Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Emniyet Müdürüm, değerli ilçe başkanım, Soma'mızın çok değerli sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, değerli idarecileri, çok kıymetli hanımefendiler, değerli beyefendiler, değerli hemşehriler. Köftecim'in üçüncü şubesi mi oluyor? 4 mü oluyor? Maşallah. Bir saymayı evet yetiştirememişiz. 4. şubemizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Evet, Mert Bey sağ olsun, iyi bir esnaf olarak sergilediği davranış tarzıyla ve hizmet kalitesiyle Soma'mızda kendini kabul ettirdi. Halkımızın da beğenisini kazandı ve böylelikle de işini geliştirmeye devam ediyor. Tabii burada siz değerli Somalıların katkısı çok büyük. Sizin sevginiz, teveccühünüz çok önemli. İnşallah bunu ömür boyu sürdürür, kaybetmez. Ben değerli kardeşime başarılar diliyorum. Bu şubenin de hayırlı uğurlu olmasını, hayırlı hizmetlere vesile olmasını, bol kazanç sağlamasını temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhan Rabbil aleyhi alel vehhab. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya Rabbel alemin, açılışını idrak etmiş olduğumuz bu müessemizin açılışını hayırlı ve mübarek eyle. Ya Rabbel Alemin, Soma'mızda Köftecim ismiyle gıda sektöründe yatırımlar yapan ve Soma'mıza maddi anlamda, mali anlamda katkılar sağlayan Mert ve Abdurrahman kardeşlerimizin bu üçüncü şubesini, Köftecim'in üçüncü şubesini hayırlı ve mübarek eyle. Kendilerine sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı, bereketli işler, hayırlı, bereketli helal kazançlar nasip eyle. Kendilerini, çalışanları, ailesini, iş yerini her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden sen muhafaza eyle. Soma'mızda rızkını esnaftan kazanan tüm Soma'mızdaki esnaf kardeşlerimize hayırlı, bereketli, helal kazançlar nasip eyle. Onları her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden sen muhafaza eyle. Vatanımızın, milletimizin, devletimizin istikbalini, istiklalini, ikbalini, bekasını bozmaya çalışan tüm düşmanlarımıza karşı millet olarak, devlet olarak, toplum olarak bir olmayı, iri olmayı, diri olmayı, Lazıyla, Çerkeziyle, Abazasıyla, bütün etnik kimliklerle beraber kardeşçe, mutlu ve huzurlu bir şekilde Türkiye olmayı sen nasip eyle. Buraya teşrif eden misafirlerime sen razı ol. Bizleri birlikten, beraberlikten, kardeşten ayırma ya Rabbel Alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Hazır ol Soma. Köftecim açılıyor. Köftecim 4 açıldı. Kocaman bir alkış istiyoruz Soma.
Evet sevgili seyirciler, şu anda Köftecim'in 3. şubesinin açılışındayız. Yanımızda da işletme sahiplerimizden Tuğba Yılmaz Çokborçlu var. Öncelikle hayırlısı olsun diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu 3. şubeniz bir döner house açıldı. Köftecim, bu da 3. şube ve gerçekten çok güzel. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Üçüncü şubemizi de açtık. Bir aile şirketi olarak daima ileri diyoruz. İlerlemeye çalışıyoruz. Güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Umarım takdir ediliyordur. Bugün duygularımı anlatmakta biraz zorlanıyorum. Dekorda çok uğraştık. 2 ayımızı aldı. Daha önceki mekanlarımızda bu kadar zorlanmamıştık ama daha iyi yapmak için zamanı uzattık. Bugüne nasipmiş. Güzel oldu. Öncelikle Kaymakam Beyimiz Ahmet Altıntaş ve Hasan Ergene Başkanımıza çok teşekkür ediyorum katılımlarından dolayı. Belediye meclis üyelerimiz, Ali Ayan Başkanımız, daha birçok sayamadığım, şu an unuttuğum bütün büyüklerimize çok çok teşekkür ediyorum katılımları için. Çok mutlu ettiler bizleri. Her zaman daima bizim yanımızda oldular. Biz de Soma'mıza katkıda bulunmaya, iyi işler çıkarmaya devam edeceğiz. Her şey için, herkes için iyi şeyler olsun, güzel günler olsun. Hepimiz için hayırlısı olsun diyorum. Sizlere de tekrar teşekkür ediyorum.
Biz de Soma TV Net ailesi olarak başarılarınızın devamını dileriz. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi de yanımızda Soma Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Ali Ayan var. Ali Başkanım, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bugün Köftecim'in 4. şubesinin açılışına bulundunuz. Duygu ve düşünceleriniz neler?
Önce bu iş yerinin açan kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Güzel bir mekan, nezih. Herkesin beğenebileceği hoş bir mekan. Hayırlı olsun. İnşallah çok başarılı olurlar. Bugüne kadar geliş itibariyle yaptıkları işlere bakarsan başarılı olacaklarında delili var. Bu nedenle böyle güzel bir iş yerini Soma'ya kazandırdıkları için ben bu arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarında da başarılar diliyorum. Gelirleri bol olsun, işleri bereketli olsun. Allah muvaffak etsin. Böyle iş yerlerini, güzel iş yerlerini kazanmaktan mutluyuz. Tekrar kendilerine başarılar diliyorum.
Sağ olun. Şimdi de yanımızda Soma Kaymakamımızın eşi Ayşe Altıntaş var. Efendim, açılışa geldiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir
Biz Soma'ya geldiğimiz ilk zamandan itibaren Tuğba Hanım'la tanışıyoruz. Bizi defalarca misafir ettiler diğer şubelerinde ve her zaman da tercih ettiğimiz bir mekan. Yani yemeklerinin lezzeti, kalitesi, hijyen, misafirperverlikleri, her konuda misafirlerimiz geldiğinde de gittiğimizde her zaman bizi en güzel şekilde ağırladılar. İlgi alakaları, güler yüzlü karşılamalarından dolayı her zaman çok memnun kaldık. Ve şu an 3. şubelerini açıyorlar. Biz onlar adına, kendimiz adına, Soma adına çok mutluyuz. Çünkü Tuğba Hanımların başarılı olması ve yeni şubelerle Soma'ya yeni hizmet sektöründe yeni restoranlar kazandırmaları çok hoşumuza gidiyor. Biz de desteklemek istiyoruz her anlamda. Çünkü bu işi iyi yapan insanlar Soma'ya daha güzel hizmet edecekleri yeni mekanlar kazandırmaları bizim de çok hoşumuza gitti ve tebrik ediyoruz kendilerini. Mert Bey'i, kendisini, Abdullah Bey'i, eşini her zaman tebrik ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Başarılarının devamını diliyoruz. İnşallah bu 3. değil, 15. 20. şubelerinde de <laughs> görürüz. Yani biz göremesek bile Soma görür inşallah. Çünkü bu işte iyi şeyler yapmayı seviyorlar ve çok gayretliler, çok çalışkanlar.
Sağ olun.
Ben bu başarılarının daha da büyüyerek devam edeceğini düşünüyorum.
Her zaman biz gayet memnun kaldık onlardan ve inşallah burada da yeni mekanlarında, yeni Köftecim'in 3. şubesinde de en güzel şekilde hizmet vermeye devam edecekler. Buna inanıyoruz canı gönülden.
Sağ olun, teşekkürler.
Tebrik ediyoruz kendilerini. Ülkemizin sadece Soma'nın değil, her yerde, ülkemizin her köşesinde böyle güzel, hijyenik, temiz, iyi hizmet veren restoranlara, iş yerlerine ihtiyacımız var. Çünkü biz memnun kalıyoruz ve memnun kalınca da bunların artmasını istiyoruz bu tarz yerlerin. İnşallah başarılarının devamını diliyorum. Tekrar tebrik ediyorum Tuğba Hanım'ı.
Sağ olun, çok teşekkürler.
İnşallah yeni şubelerinin açılışında biz yaparız Soma'da.
Güzel sözleriniz için Ayşe Hanım. İnşallah.
<laughs> İnşallah.
İnşallah. Teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok memnun oldum.
Dinlemem, ben değişmem.